Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir videoyla başlıyoruz. Evet, bugün bekle bir sözümü kesme, hızlıca söylüyorum. Evet, bugün kart videomuzun 11. bölümündeyiz. 12, 13, 14, 14'te bırakacağız. Yani bu serimizi bitireceğiz.
Onu söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar, baba bizi bir çıkar dedi.
Tamam.
Sana
Tamam, evet,
ucak kaydı dedi.
Birinci kartımızdan başlıyoruz. Michael ve Merino ve Cody Gakpo. Bunlar güzel değil mi? Şimdi bunu da ben söyleyeyim, sen de şöyle tut ve çek, çek, tamam mı? Fenerbahçe'den bekle be.
Ben
Fenerbahçe'den Lincoln.
Abi ben çekeceğim.
Evet, sen çekeceksin. Sonra Leipzig'den Gulaxi. Evet, çek şöyle. Aferin sana. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Bye.